Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. 2 tane altın gol, 2 tane elmas yedili, bir tane de milyonerler. 400 liralık kart kazıyacağız. 2 yedili ortada araba. 2 yedili çuval. 2 yedili ev. Çuvalla parayı alıp bir ev almak vardı. 2 katı, 2 tane 2 katı. Ama alamıyoruz tabi, bulamıyoruz. Bu boş. 2 yedili ev. 2 yedili kolye. 2 tane 2 katı nar. 3 tane yedili. Muhtemelen 50 lira gözüküyor. Bize geleceği bu. Buradan 50 lira. 6 7 4 5 2 4. Nihayet 4 2 bir gol attık. 2 8 3 8 3 6 4 7 2'ye 3 4 2 10 bin lira mı ki? Veya 20. Tabi. 200 lira. Buradan da 200 lira çıktı. 3'e 5 6'ya 7 6'ya 8. Bir tane daha 6 gelirse kesin gol atarız. 4'e 5 4'e 1 bir golümüz var buradan. 4'e 6 2'ye 6 3'e 4 2'ye 8. Belki bu 40 bin liradır. O 1000 liraymış. Güzel. Buradan da 1000 lira çıktı arkadaşlar.
<clears throat> 46, 29, 45, 6, 10, 35, 48, 17, 32, 38 ve 8, 7, 36, 25, 1, 19, 33, 12, 22, 34, 39, 20, 41, 3, 44, 9. Bu boş kartımız. Şimdi hesabımıza gelelim. Buradan 50 lira çıktı. <clears throat> Buradan 200, 250. Buradan 1000 TL, 1250. 400 liralık kart kazıdık arkadaşlar. 250, 800 <clears throat> lira karımız, 850 lira karımız var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.